Evet arkadaşlar, bir konu daha vardı zikrettik. Bunu da dilden zikrediverelim. Alacakların zekatı. Adam fakir, alacağım var, zekata sayayım dese bunu hoş karşılamıyor ama nedendir bilemiyorum. Bu Diyanet'in son çıkarttığı iki ciltlik İlmihal kitabında olur, merasime gerek yok diyor. Müellifimiz ve birçok müellif buna karşı çıkıyor, istismar edilir diyor. Adam o zaman batık bütün paralarını zekatına saydın diyor. Fakir fukaranın zekat hakkı istismar edilir diyor. Dikkate almak gerekir. Nerede bir batık parası varsa değil mi adamın? Zekatıma saydım diye gider onu gönderebilir. Tehlikeli, boş bir şey değil. Temlik, yani fakirin avucuna koyması lazım. Önceki ilerideki yılların zekatı önceden şimdiden verilir mi sorusu işlenmiş. Bunu da görmüştük biz. Evet, adamın zekat nisap miktarı belli. Hatta bir değil birkaç ileri verebilir. O zamana kadar nisap miktarı düştü de zengin olmaktan çıktıysa fakir fukaradan geri mi toplayacak? <laughs> Sadaka yerine geçecek.